Canlarım, resmi yaşam kayıtlamaları yapılıyor burada. Yani hepinizin kendi yüreğinizdeki kültün ötesi. Burada yapılan bu kayıtlar hikaye değildir. Herkesin kendi yoğunluğunda mukaddimenin kelamı olarak kayda giriyor. Bunu iyi anlayın. İkmali tamamlayanları buraya aldık ve mukaddime kayıtlamaları başlattık. Bu yeni kayıtlamalar an kalemle kodlanarak yapılıyor. Mukaddimenin yeni kayıtlarını kol siyahlığıyla kayda çekebilecek olanlar herkesle bir tek olabilecektiler ki bugün bunun için kendi yoğunluğumuzla buradayız. İtibarı yüksek olanlar çok çok özel görevlerle buraya alındılar. Işığı kodlayabilenleri buraya çektik. Misafir olarak değil, hakikiyetin kelamı olarak buradalar ve toprağa tohum olarak kendilerini kayıtladılar. İnsanlık kendi levhi kapılarında kendini anlayacak yoğunluğu kodlayabilir ama hakkın kapısını hak etmelidir. Şükredin ki planetin kültü bütünün kültüdür. Gözün kör olmadığı, ruhun mukaddimede kelamla dinleneceği bir yoğunlaşmayı gerçekleştiriyoruz. Çok özel bir dünya çalışması mahrek olarak ve makbul bir levhi kayıtla burada yapılıyor. Üzeriniz çok ama çok güçlendi. Ölüler diyarı değil planet. Arkanızda hiç kimse yok ve sizler ön geçişlerinizi yapanlarsınız. Ölü planetlerin çoğu mukaddimenin kelamını dahi anlamadan kendi lokomotif kapılarından levhi kayıtlara girerek buraya inmeye çalıştılar. Uçsuz bucaksız bir yaşam kapısıdır burası ama her ilim kapısından hak kelam olanlar hak olup geçerler ama hak ilmini kelamla dinleyenler olur onlar ve çok huzur bulurlar. Şimdi çayın demi iyi mi? İyi. Yarınlar kök sahalara indi mi? İndi. Ruh muktediriyeti kodladı mı? Kodladı. O halde yeni dönem başladı. Yeni dönem herkes için çok önemli bir güçtür. Bu güç ölüler değil, dirilerle kodlanacak. Ve bu gücün üstünde bir güç yoktur. Bugün dünya İsra kayıtları kodlanarak mukaddimenin kelamla dinlenişi yapılıyor. Ve murat ettiğimiz budur. Hepimizin kendi levhi kapılarımızda kendi yağmurumuzu yağdırmamız gerekliydi. Ve bu yağmur yağmaya başladı.
Çıktığınız en yüksek kapı Allah kapısıdır diyerek bütün köklerinizi kök siyahlıkta kodladınız. Ama çıkacağınız daha yüksek kapılar ne olacak? Hadi buyurun anlayın. Bütün kapıları açın ve deyin ki hepsiyiz biz. Hepsiyiz. Hiçbir kapının ötesinde başka bir kapıda bire hizmetçi olunmaz demeyin. Maya olun. Yolu kodlayın, ruhu koklayın ve tahdissiz olun. Çünkü siz kibri aşan yolu bulanlarsınız. Ki siz aklın sahalarında hak kapıda halik olanlarsınız. Barışın her anla. Barışın tüm sahalardaki yarınlarla. Barışın kulluk kalemleriyle ve deyin ki ben ön gerçekliğimi kodladım. Ben tüm sahaları kodladım. Ben toprağı tohumladım, ruhumu kokladım ve ben mukaddes kiplenin en güçlü kaydı oldum. Hangi dünya sizi kendi yüreğinizin ötesinde dinleyecekti de sizler bugün burada olmayı seçtiniz? Bakın, bakın ve anlayın. Bütün kapılarda bu var. Her şey ama her şey size sevgiyle gelir ve diri olup sizlenir ve der ki sizi hak etmek için geldik. Açın kapıları ve okuyun yarınları. Hadi okuyun bakalım yarınlar size neyi kodlayacak? Ol deyin ama kodlanıp olacaksınız. Ol deyin ama hologram ötesinde koruyucu olup olacaksınız. Ben dünyaya indiğim gün dağların tahtında kelamım yoktu. Ben dünyaya indiğim gün hakkım olan hak ettiğim o levhi kapı yoktu. Ben dünyaya indim, düzeni kodladım, ruhum mukaddimenin kelamıyla kayda girdi ve ben büyük kök sahalara kürzi kapıları kayıtlayarak düzen kurdum. O düzenle bütün hizmetçilik yaptım. Şimdi kar tahtındayım. Karla geldim yaşama. Ve kar orada o gün yoktu ama ben geldim, kar yağdı. Çünkü kar ilmimdi benim. Yoktu kar ki orada hiç kar yağmayacak diye beklenirken yağdı. Ve benden ötesi vardı. Her anımda o kar yağdı. Dünya İsra kapılarında yağan kar ilmim de yağdı. Baktım bana beni anlatanlar o kara kaynak oldular.
Ön görevim buydu. Kaç el kaç yaşam düzeni kuracak diye bekledim. Kardan öte kar oldum, lokomotif oldum. Mutlak kulluğu kayda aldım, toprağa tohum oldum. Çok huzur bozdular, hırsı açtık, yolu açtık ve dedik ki önce sevgiyi hak edin. Ölüler değil buradaki hakiki ilim kalemleri, dipdiriler dedim ve dendi ki kural şu, ölmeden ölünür burada. Herkes ölmeden ölür. Ölüler dediler, ölüler dediler, ölmeden öldüler dediler. Dinledim, dinledim, dinledim ve dedim ki, ölen öldüğünü dinlerse, öz köklerde gözü, özü, sözü yoktur onun. Ölmedim derse ölüler diyarı değil yarınlar. Yaşayan kelam muktasip kervan olur ve yol mukaddes kitapla dilleşir.